Evet arkadaşlar, Baba Kız Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir derbi günü. Beşiktaş derbisi var, deplasmandayız. İyi olan kazansın, Fenerbahçe'miz kazansın. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Valla zor bir maç. İnşallah galip geliriz.
Zor bir maç. Yani bizim üç puan almamız lazım.
Baksana yıldızlar hepsi dışarıda, ben anlamadım ya.
Ya bir, bir şey yapma ya. Negatiflik basma dakika bir gol bir ya.
Ben...
on birde iki değişiklik var.
Ama sen böyle ol. Bak, senin ümitsiz olduğun maçlar, benim şunu giydiğim totem yapıyorum. Şunu giydiğim maçlar ve dedemin şu koltuğa oturduğu maçta üç puan alacağız biz. Totem yaptım.
İnşallah, inşallah.
Totem yaptım. Dedem de birazdan geliyor. Zor maç babamın dediği gibi. Deplasman zor. Ee, hayırlısı olsun. Fenerbahçe'miz kazansın. Hakem hatalarını konuşmayalım. Her iki takım aleyhine lehine olmasın. Ee, güzel maç izleyeceğimiz bir doksan dakika olsun ve Fenerbahçe'miz kazansın.
Quaresma değil mi?
Bizim üç puan almamız lazım. Buradan üç puan alırsak Avrupa maçından da zor bir rakip yine o. Oradan da bir üç puan alırsak bizim için tadından yenmez. Bakalım hayırlısı neyse olsun dediğim gibi.
Baksana kafayı çıkardı kaptanlar.
Aa, Dedişkom hoş geldin. Nerede kaldın ya?
Hoş bulduk.
Hoş geldin baba.
Ne haber lan?
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş geldin reis. Nerede? Siyah şapkayla da gelmişsin.
Neredesin dede sen ya?
Totem mi yapıyorsun? <laughs>
Vallahi ne totem yaptık ne de bir şey, ne oldu? Birbirine hizmet.
Maç başladı. Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur umarım.
Rant mesela.
Allah.
Cezalara girdi, sağına döndü. Cengiz vurdu, korner. Maçın ilk görüntüsü.
Sen Cengiz'e bak sen.
İlk dakika.
Cengiz'i kes sen. Bugün onun maçı olur ha.
<laughs>
Şimdi Çerni. Orta hazırlığı yaptı, ortayı ceza alanı. Gol pozisyonu, gol! Elmiran Ture! Beşinci dakika Elmiran Ture.
Nasıl gol oldu?
Hızlı geldi adamlar.
Bomboş kaldı Elmiran Ture.
Şurada şu pası veremiyorsan siktir ol git ya.
Topun kazanıldığı an pası.
Allah Allah.
Oğlum ne, ne
Buyur.
Bulunuyor.
yapıyorsun ya?
Kerem'i topla içeriye doğru tekrar.
Allah cezanızı vermesin ya. Şurada kaptırmayın ya.
Çerni'de kaldı. Sert bir müdahale var bu arada.
Sarı kart.
Mal. Öyle mi girilir?
Oosterwolde'yi yanına çağırıyor hakem.
Sarı kart alsa alırdı ha, vermezse.
Direkt
Gerizekalı.
Bu yarı değil.
uyarı geldi.
Biraz dikkat etsene. Sarı kart da verebilirdi yani.
Oosterwolde.
Böyle girme şekli mi var?
Topu.
Tamam öyle de girmez. Bence sarı kart. Bunu vermeliydi yani.
Evet.
Hakem bunu vermeliydi. Ben kızıyorum işte bunlara böyle. Vereceksin kardeşim yani.
Allah cezanızı vermesin sizin ya.
İkili mücadeleyi kazandı. Şimdi şut pozisyonu. Vurmadı. Orta hazırlığı. Ceza alanı ikinci gol şansı. Şut gol! Top ağlarda. Beşiktaş iki sıfırı buldu sevgili seyirciler.
Yedikleri gole bak ya.
Baskı sonuç getirdi. Bu arada ikili mücadelede Edson Alvarez kendini yerde buluyor ve sarı kart. O Orkun'un yaptığı
Abi
Oha
müdahale
bu kırmızı
be.
görüntüde.
kart abi ya.
Edson Alvarez'le ikili mücadelesi.
Direkt ayağı adamı bu, VAR'a gitmesi lazım
Evet, ayağına.
Oha be.
abi. Adamın ayağı kırılacak ya. Bak.
Bu arada
Heh.
Ben biliyorum abi bu kırmızı kart.
monitöre doğru yöneldi. Var monitörde hakem.
Hiç boşuna şey yapmayın.
O bayağı kötü girdi ya.
Kırmızı kart bu. Direkt kırmızı kart.
Var odasında.
Oha be.
Ayağı kırılır adamın ya. Direkt kırmızı kart. Direkt.
Beşiktaş on kişi kalıyor. Orkun kırmızı kart. yirmi altıncı dakika. iki sıfır önde Beşiktaş ve kalan dakikalarda on kişi.
Kendi seyircisi bile yokluyor.
Ya yanlış şu an yaptı açıkçası.
Ya, ya ben diyorum VAR'a gideriz dedim yani bu.
iki sıfır sen derbide öndesin.
Hiç boşuna yapma Sergen'cim hiç. Sergen boşuna hareket çiziyor yani. Adamın ayağını kıracak orada.
O kırmızı kartlık ya.
Kendi futbol oynamışsın yani.
Sen kendi futbolcuna git kız bence.
Yani. Sen niye böyle bir şey yaptın diye yani.
Böyle salak bir pozisyondan bunu böyle yaptığı için yani.
Arttırdı. Fenerbahçe.
Ya niye sert giriyorsun? Bak biz kötü oynuyoruz, iki sıfır öndesin.
Ben hakeme, hakeme hiçbir şey demesinler kardeşim. Ben, tamam bak o sarı kartı vermeliydi Oosterwolde'ye. Ben bir şey demiyorum. Ona vermeliydi yani.
Yedek kulübesinin
Gol ya böyle bir şey var mı?
Salak gibi oynuyoruz. Aptal gibi oynuyoruz yani.
Biz bu sene böyleyiz böyle.
Böyle bir şey olabilir mi?
İkinci yarıda düzelmezsek biz,
Öyle.
Asensio.
biz iyi oynayan bir
Yerden gönderdi.
Bak.
götünü yırtırlar, görmüyor musun? Hı.
Semedo gördü. Orkun Kökçü kart gördükten sonra
Ya sen ona söyleyeceğine kardeşim şey, senin tabletin var.
Sergen Yalçın'ın
Tablette bak ondan sonra görürsün. Bu ne bu hareketler ya?
Harbiden Sergen de boşuna ben arkadaşlar yani kırmızı kartlık pozisyon olmasa hakem verse böyle çıldırırsın ama kırmızı kartlık pozisyon.
sinirlendi ve hakem tekrar o bölgeye yöneldi. Tekrar izliyoruz. Sergen Yalçın'a kırmızı kart gösterdi.
Ne yapsınlar adamlar, vermesinler mi yani? Sen kendi oyuncuna kızman lazım ki iki sıfır öndesin.
Asensio ekranda.
Çok iyi oynuyorsun ve o senin oyuncun şunu yapıyor.
Fenerbahçe'nin sağlık ekibi
Yani Allah'ım. Hani bir de böyle hiç kırmızı kartlık bir pozisyon değilmiş gibi davranıyorlar ya. <laughs> O çok komik.
bir yakın mesafe
Gol!
Gol be!
Gol be!
Gol!
İşte bu be!
Gol!
Toplara gidiyor Fenerbahçe.
Hadi be İsmail'im.
Hadi koçum be.
Farklı bir heyecan İsmail'e.
Aç. <laughs>
Derbide üst üste goller. otuz ikinci
Sıkıntı olmayacaktı. Şimdi diyecekler ki Oosterwolde'ye vermedik sarı kartı. Laf edecekler.
Ya ben zaten bu arada yabancı hakem e, taraftarıyım. Hala Hacı Osmanoğlu diyor ki Türk hakemlerimiz iyi.
Asensio'nun ırmana faulü ekrana geldi.
Bak hakem doğru bir karar verse dahi bahis yapsana bahis yapsana diye bağırıyorlar.
Faul yapan isim Gökhan.
Yabancı hakem şart bu lige. Belki bir iki sene.
Orkun'un pası tekrar kendisine doğru.
Hiç değilse üç büyüklere ya da dört büyük diyelim.
El Bilal Toure koşuyor.
Trabzon'u da katalım.
Skriniar daha yakın.
Adam doğru, hakemler artık doğru kararlar da verseler e, taraftarın nezdinde yoklar.
Ederson.
Bu arada o kırmızı kart bariz.
Oosterwolde.
Sergen Yalçın kendi, hakeme kızacağına kendi, ben yine diyorum kendi e, oyuncusuna kızsaydı.
Onu hiç kimse tartışamaz yani. Oyuncusuna kızsın.
Ya bu maçı şu an bu duruma e, Orkun Kökçü getirdi.
Kerem Aktürkoğlu.
Bu kadar basit
Evet.
Edson Alvarez.
yani.
İyi giden bir maça bunu yapıyor.
Ki aynı, aynı şekilde bizim taraftar olsa ben de söverim yani takım oyuncuma.
Aralardan ceza alana doğru. Kafayla müdahale Emirhan'dan. Çağır En-Nesyri ceza alanı üzeri. Tehlike var. Nene.
Gol! Gol mü ah be!
Ulan Allah be. Çok güzel vurdu be.
Nene.
Oğlum biraz ayağınıza top taşıyın ya. Ne rezilsiniz ya. Vallahi deli oluyorum ya.
Önü kapanıyor.
Ya düzgün pas verin be.
Oosterwolde
Ya Oosterwolde sen ne yapıyorsun ya?
Ha siktir be.
gönderemedi.
Ya Beşiktaşlar hiç üzülmesin ya.
İyi pas atamadı arkadaşına.
Biz de on kişi mi dokuz kişi oynuyoruz biz hatta zaten.
Levent.
Bak. Bak. Bak.
El Bilal Toure. En-Nesyri şut şans arıyor. Ceza alanı tehlike büyüyor. Vuruş dışarıya doğru.
Allah cezanı vermesin. Nasıl bir vuruş.
Tehlike sürüyor mu diye bakıyorum. Nereye? Bu arada hakem penaltı noktasını mı gösterdi diye bakıyorum.
Penaltı ya. Bu penaltı pozisyonu oğlum.
Ceza alanı.
Bakayım, ben bir şey göremiyorum.
İşte yaşananlar.
Bak.
Salih'le Kerem arasında.
Bence bir şey yok orada.
En-Nesyri, Ndidi.
Bana göre yok baba, ne yapmış?
İşte yaşananlar.
Bak bak.
Bir şey yok ya.
Yok yok.
Önce penaltı noktasını
Yok orada yani bir şey.
Bak.
gösterdi. İki takım oyuncuları da
Çünkü ya.
Yok yok evet.
anında hakemin yanına gidince bir anda çevirdi.
Bana göre ben zannettim ayağını böyle arkadan gösterirken bir çarpma var da.
Yok, hiçbir şey yok orada.
Tabii.
Derbide kritik bir andı gerçekten. En-Nesyri içeride. Geriye doğru döndü. Ceza alanı.
Vur lan!
Gol pozisyonu.
Gol be!
Gol be! Bu be!
İşte bu be!
Bu!
İki iki vurdu.
İşte bu be!
<laughs> Çak! Çak!
iki iki vurdu.
<laughs>
<laughs>
Asensio. kırk beş artı üç derbide müthiş goller.
Marco Asensio.
Nereye gene yaptı yapacağım gene.
Evet. Ben yine söylüyorum arkadaşlar.
Müthiş bir derbi oluyor gerçekten.
Bu maçı bu hale getiren Orkun Kökçü oldu.
Önce Beşiktaş. Üst üste yirmi iki dakikaya iki gol sığdırdı.
Sadece.
Fener Marco Asensio.
Çok güzel attı be.
Golleri atanlar aynı kale.
Çak aşkım.
İsmail ve Asensio. Adına yakışan bir derbi.
Vallahi ya.
Goller, pozisyonlar, tartışmalı anlar, kırmızı kart ve ilk kırk beş dakika
Ben dedim ki dün Galatasaray maçı bol gollü olur. Biz bugün kısır geçer. Tam tersi oldu ama.
Sırdaşmaz.
nefes, nefes kesen derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Ne maçtı be.
Yani evet, dört gol çıktı. Ya biz çok kötü başladık.
Beşiktaş iki, Fenerbahçe iki, ilk yarı skoru.
İki tane gol attı ve Beşiktaş mükemmel başlamıştı. Orkun bence çok e, acemice bir şey yaparak takımını eksik bıraktı.
Bundan on iki yıl önce Kadıköy'de
Orkun'un kırmızısı, ha, Orkun'un kırmızısı kırmızı kart ki Orkun bile
Ay sen takımın iki sıfır önde, o adama niye öyle hareket yapıyorsun ya?
Fenerbahçe
şey yapmadı.
İtiraz etmedi.
İtiraz etmedi ama Sergen Yalçın itiraz etti. Sergen Yalçın neye itiraz etti?
Kırmızı kart verdi.
Senin o siniri şey, o bence e, futbolcundan çıkarman lazımdı.
on yılında o tarihten sonra ilk kez bir derbi takımlar soyunma odasına doğru yönelirken hakemlerle birlikte gerçekten
Beşiktaş eksik olduktan sonra tabii oyun dengesi bozuldu. Biz de çok daha iki güzel e, şey attık. Gol attık. Vallahi ikinci yarı almamız lazım.
nefis bir derbi izledik.
Biz de yani biz de on kişi oynuyor gibiyiz.
İlk kırk beş dakikada Asensio kırk beş
Hani bakalım ne
Ya
artı bir,
olacak?
takım
Nelson Cuisance.
Hadi kırmızı kart gördü Beşiktaş. Yani sen Beşiktaş'a böyle mi oynuyorsun?
on altı yıl önce
yani ikinci yarı daha şey oynaman lazım.
yirmi altı dakika yani.
Evet.
Çok saçma yani. Aşırı saçma. Çok kötü başladık.
Beşiktaş'a gol atan
Yani biri Tedesco'ya söylemesi lazım.
İspanyol oyuncuydu ve ondan sonra ikinci isim oldu.
Derbiler böyle yani zorlu geçecek yani. Hadi bunu atlattın.
Asensio Beşiktaş'a gol atan.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya hepiniz hoş geldiniz.
Talisca görüntüde ikinci yarıda Fenerbahçe'de Talisca'yı izleyeceğiz. Kale Vurdu ilk hamlede Ederson. İkinci yarının ilk pozisyonu.
Abi Rafa böyle bir adam yani.
<laughs>
Beşiktaş'ta Talisca ceza alanı içi tehlike büyüyor.
Bu ne ya? Bu ne ya?
İsmail aldı. Şut!
Oh!
Son anda Ersin. Son anda Ersin gole izin vermedi.
Ya orada üç kişi boşta kaleye niye vuruyorsun abi?
İsot'un be.
Talisca'nın mükemmel. Asensio kavisi içeriye doğru Ersin.
Hadi be.
Rakip alandaki pasları çevirdi Asensio. En-Nesyri şut şansı şut dışarıya.
Ah siktir be.
Ay.
Zor pozisyonda kaleyi yokladı Yusuf En-Nesyri.
Harbiden ha. Duruyor duruyor zor pozisyon atıyor ya.
Orta ceza alanına topukla müdahale çizgide dokunuş.
Aa.
Çok kritik bir dokunuş bu. Tekrar izleyeceğiz.
Çizgide.
Hücuma destek verdi. Girdi içeriye. Skriniar dışarıya.
Ah be baba ya. Artık dedi yapacağınız işe ben gideyim gol atayım bari.
Milan Skriniar. Üst üste fırsatlar Fenerbahçe'de. Levent döndü yüzünü kaleye. Yaptı ortayı. Kafayla müdahale.
Sürekli aynı şey.
Şimdi bir vuruş dışarıya.
Hadi siktir.
Ya şöyle bir...
Nelson Semedo.
Topumu.
Orta kafa gol, orta kafa gol.
İçeride Ndidi
Ya nereye atıyorsun abi ya?
Allah belanı versin. <laughs>
Bile bile sanki pas veriyor adama ya.
Allah Allah Allah.
Ya sabır ya selamet ya.
Ben sabırım.
Jhon Duran baskı yaptı.
Gol be! Jhon Duran bu işte be!
John Duran.
Jhon Duran be!
Çak aşkım ne yaptın oğlum sen?
<laughs>
Büyük sevinç Jhon Duran.
Bak kızım bu adam böyle bir adam ya.
Baskı yaptı, gol attı.
Ulan
Ya oğlum ne yaptın?
Takipçi böyle kazandı.
Baksana abi mükemmel bir gol ya.
Top önünde buldu.
Var ya.
anlamamış ha. Topun nereye gittiğini anlamamış.
Ha?
Baba baba topun nereye gittiğini anlamamış.
Zor pozisyonda
Ha.
Bakıyor bak yukarıdan.
baskıyı yapıp ayağa kalkıp topu takip edip bu gol vuruşunu yapmak gerçekten çok zor.
Ya ama yine kötü oynuyoruz ya. Rezil misiniz siz ya? Abi biraz hareketli oynasanız şu an iki üç gol atmıştınız ya.
Tedesco'nun gol sevinci.
Ya Tedesco hocam bak derbiler böyle oynanmaz ama haberin olsun.
La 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 ula ula ula.
yirmi iki dakikalık zaman.
Ya rezil oynadık ya ikinci yarı. Bak böyle oynamamız kabul edilemez ya. İstersek on yani üç üç yenelim yani, anladınız mı? Bak konuşamıyorum sinirden ya.
Yok sinirlenme kızım bırak.
Ya dede böyle oynanmaz ama ya.
Ya çok pas yapıyoruz ayağa yani bu kadar pas.
Ya iyi ki Orkun var ya kırmızı kart gördü ha.
İlk kez gol sevinci yaşadı Jhon Duran.
Vallahi o iyi ki Orkun gördü ya. Orkun kıyak geçti Fenerbahçe.
Çok kritik bir mücadelede, derbide takımını üç iki öne geçirdi.
Yoksa Fenerbahçe bu maçı sittin sen alamazdı. Kimse kusura bakmasın. Böyle top oynanmaz, biraz hareketli oldu ya. Aha.
Aha.
Sekti top Jhon Duran önünde buldu. Jhon Duran sokuluyor şimdi. O sonunda Jhon Duran kaleyi düşündü Serdar Alonso.
Ne yapıyor?
<laughs>
Doğuş diyor ya buna, bunun deli bu nakli değil <laughs> sorunları var.
Evet, sorunlar var diyor bu adam.
<laughs>
Emir.
beş dakika dayanar, dayanırsınız herhalde on kişilik Beşiktaş'a da.
Hiç belli olmaz kızım.
Gol atmayı atamadık, zar zor attık.
Vur vur lan at at.
Derbide kazanan Fenerbahçe.
Evet,
Evet arkadaşlar, üç iki kazandık. Ama bu çok sevinmememden anladığınız kadarıyla bence kötü bir futbol oynadık. Yani mesela iki ikiye getirdiğimiz o tempo güzeldi.
Onlar, onlar
O tempodan düştük. İkinci yarı çok saçma. Ee, sanki biz de on kişi oynuyormuşuz gibi davrandık. Yani Fenerbahçe'nin e, yatsın kalksın Orkun Kökçü'ye dua etsin. Öyle saçma sapan bir kırmızı kart görerek takımını eksik bıraktı.
Bence de.
Ve biz onun sayesinde bugün yendik. Kimse kusura bakmasın. Yani biraz daha derbilere odaklanmamız lazım. Biraz daha ciddiye almamız lazım. Yani dediğim gibi bugün Orkun Kökçü kırmızı kart görmeseydi biz bu maçı çeviremezdik bu topla.
ona bir şey diyeyim de
Kimse kusura bakmasın yani.
Kesinlikle.
Ben gerçekleri söylemem lazım yani.
şimdi o tokardan tokar dedim yeneceğiz.
Ama tebrik ederim tabii.
<laughs>
Şey mi?
Bu arada
Allah.
O şeyde çalışan. Ceza...
Hasta Fenerli ya.
Biliyorum biliyorum.
yorum He.
Bana diyor ne yapacağız dedim yeneceğiz. Diyor ki bu adam nereden biliyor bu yeni?
<laughs> Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.